Ananı.
Evet, evet, evet. Çılgın bir mücadele. Kalkın, kalkın. Top boşta kaldı. Top boşta kaldı. Faul yok.
Koşuyor yani.
Faul yok. Hadi, hadi top burada. Çılgın bir mücadele arkadaşlar. Ben böyle bir şey görmedim. Evet, devam et. Top buraya geldi. Ron- Cristiano Ronaldo topu aldı. Muhsin Alper hemen arkasında aldı. A Aa, böyle bir şey olmaz.
Video mu çekiyorsun ya?
Böyle bir şey olmaz ya. Evet, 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 evet. Evet. Hadi, hadi.
Abi üç bir. Gol.
Muhsin Alperler üç bir yeniliyor. Gerçekten.
Abi gol değil. Bak şey.
Gol değil, gol değil, gol değil. Devam et hadi çabuk. Evet arkadaşlar. Çılgın bir mücadele. Muhsin Alper'in kaleci. Çabuk kaleye geç, çabuk kaleye geç, çabuk kaleye geç. Saldır, saldır, saldır. Evet, Muhsin Alper. Muhsin Alper'den güzel bir atak. Devam et, devam et. Baskı yap.
Oğlum ne yapıyorsun ya?
Evet, kaleciden güzel bir kurtarış.
İki iki hala.
Hayır, hayır, öyle bak, öyle bak. Öyle.
Olmadı olmadı saymıyor.
Olmadı. Koş, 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 koş. Oha, evet, Muhsin'den güzel bir kurtarış. Devam et oğlum. Devam et, devam et, devam et. Kaleci öne gel biraz. Direkt, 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 direkt.
Maç dört. Abi ne direği?
Harbidir. Aa bak şimdi gol.
Gol. Dört bir. Dört bir.
Evet arkadaşlar, tebrik ediyoruz.
Gol değil abi.
Eee.
Olmadı olmadı. Böyle böyle.
<laughs> Bu, bu hezimeti kabul etmiyoruz arkadaşlar.
Sen bana şut çeksinler abi. O kaleden bana şut çeksin.